Merhaba, kaynaklarımızı derinlemesine incelediğimiz bu sohbete tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu Ali Köse ve Ali Ayten'in Din Psikolojisi kitabını ele aldığımız dördüncü buluşmamız oluyor.
Evet, zaman çabuk geçiyor.
Bugün kitabın Din, Dindarlık ve Maneviyat başlığını taşıyan üçüncü bölümüne odaklanacağız. Yani sayfa 109'dan 135'e kadar olan kısım. Şunu da hatırlatalım, tam özetleri ve diğer birçok sesli tartışmayı Din Psikolojisi sayfamızda bulabilirsiniz.
Hı hı.
Peki, bugünkü görevimiz ne? Din, dindarlık, maneviyat. Bu kavramları psikolojinin penceresinden bakacağız.
Evet, çok sık kullandığımız ama belki de üzerinde yeterince düşünmediğimiz kavramlar.
Aynen. Nasıl tanımlanıyorlar, hangi boyutları var, zamanla nasıl değişiyorlar ve psikologlar bunları nasıl ölçüyor? Bir de tabii o meşhur dindarlık ve maneviyat arasındaki ilişki.
Özellikle günümüzde çok tartışılan bir konu.
Tamam o zaman hadi başlayalım. Belki de ilk olarak psikoloji dine nasıl yaklaşıyor? Buradan girebiliriz. Çünkü hani farklı disiplinler farklı bakıyor.
Çok doğru bir nokta. Kaynakların da altını çizdiği gibi psikoloji dine daha çok içeriden bakıyor. Yani dinin kendisinin nihai gerçekliğine bundan ziyade
Hı hı. İnsanlar onu nasıl deneyimliyor, nasıl yaşıyor?
tam olarak öyle. İnsanlar dini nasıl algılıyor, hayatlarında nasıl bir yer tutuyor, onlara ne gibi psikolojik faydalar sağlıyor veya zorluklar çıkarıyor, odak noktası bu.
Anladım. Yani Tanrı var mı yok mu tartışmasından ziyade Tanrı inancı bireyi nasıl etkiliyor sorusu ön planda.
Kesinlikle. Zaten hani herkesin üzerinde anlaşacağı tek bir evrensel din tanımı yapmak neredeyse imkansız. Antropoloji başka, sosyoloji başka, psikoloji başka bir açıdan bakıyor.
Kaynaklarda bazı psikologların tanımları da vardı. Mesela William James. O daha çok bireysel tecrübeye vurgu yapıyor sanırım.
Evet, James için din dediğimiz şey öncelikle kişisel duygular, eylemler ve tecrübeler bütünü. Çok bireysel bir yerden yaklaşıyor.
Ama mesela Freud tam tersi gibi, değil mi? O biraz daha eleştirel bakıyor.
Hı hı. Freud dini bir yanılsama, çocukluktaki çaresizlik hislerine karşı bir tür teselli, bir savunma mekanizması olarak görüyor.
Jung ise daha farklı. O sanki dinleri bir tür ruhsal potansiyel gibi mi değerlendiriyor?
Evet, Jung kolektif bilinç dışı arketipler üzerinden bakıyor. Dinleri insan ruhunun doğal bir ifadesi, hatta bir tür kader gibi görüyor. Daha pozitif bir yerden yaklaşıyor.
Frankl ve Maslow gibi isimler de var. Onlar da sanırım insanın anlam arayışı ve kendini gerçekleştirmesiyle ilişkilendiriyorlar dini.
Anlam ihtiyacını karşılamada önemli bir rolü olabileceğini söylüyorlar.
İradeyi vurguluyorlar.
Peki, bütün bu farklı tanımları bir araya getirsek, ortak bir nokta bulabilir miyiz? Kitapta Thales, Fromm, Pargament gibi isimlerin tanımları da vardı.
Evet, mesela Thales, kutsalla pratik ilişki hissi diyor. Fromm, bir grup tarafından paylaşılan hedef ve davranış biçimi sunan düşünce sistemi olarak tanımlıyor. Pargament ise kutsala ilişkin anlam arayışı vurgusu yapıyor. Bütün bunları birleştirdiğimizde sanırım dinin bireye hem iç dünyasını, hem sosyal çevresini, hem de aşkın olanla ilişkisini anlamlandırması için bir çerçeve, bir sistem sunduğu söylenebilir.
Yani bir tür hayatı yorumlama biçimi, bir anlam haritası gibi.
Aynen öyle. Ve bu harita hem kişisel, hem toplumsal, hem düşünsel, hem de duygusal boyutlar içeriyor. Tanımların çeşitliliği bile aslında dinin ne kadar karmaşık bir olgu olduğunu gösteriyor.
Peki, bu soyut din kavramı hayata nasıl yansıyor? İşte burada dindarlık kavramı devreye giriyor sanırım. Kaynaklar dindarlığı dinin yaşanmış hali olarak tanımlıyor.
Kesinlikle. Dindarlık, o soyut inanç sisteminin birey ve toplumun hayatındaki somut tezahürü. Yani daha dinamik bir şey.
Ve kişiden kişiye, toplumdan topluma değişiyor anladığım kadarıyla.
Çok doğru. İnandığı dine, kültüre, cinsiyete, yaşa, eğitime, sosyal çevreye, hatta kişilik özelliklerine ve yaşadığı travmalara göre bile farklılaşıyor.
Yani Türkiye'deki birinin dindarlığıyla başka bir ülkedeki birinin dindarlığı farklı olabileceği gibi, aynı toplum içinde bile mesela kırsalda yaşayanla kentte yaşayan arasında farklar olabilir.
Tabii ki veya kadınların dinin duygu boyutunu, erkeklerin belki daha kural boyutunu öne çıkarma eğilimi gibi farklar gözlemlenebiliyor. Yaşla birlikte de yoğunluğu ve şekli değişiyor.
Temelde ne var peki dindarlıkta? Tanrı'ya inanma, onunla bir şekilde iletişim kurma çabası, ibadet, dua, tövbe gibi ve bu inançları günlük hayata, ahlaka yansıtma gayreti.
Evet, özünde bu var. Yani inancın hayata dökülmüş, yaşanır kılınmış hali diyebiliriz.
Bu çeşitliliği daha iyi anlamak için psikologlar dindarlığı sınıflandırmaya çalışmışlar. Charles Glock'un beş boyutlu modeli oldukça meşhur sanırım.
Evet, çok temel ve kullanışlı bir model. Dindarlığın farklı veçelerini anlamamıza yardımcı oluyor. Şöyle hızlıca sayarsak, birincisi inanç boyutu.
Tamam.
Yani temel doktrinlerin kabulü, Tanrı'nın varlığı, ahiret, peygamberler vesaire.
İkincisi ibadet boyutu. Bu daha çok gözlemlenebilir ritüeller, değil mi? Namaz, oruç, dua etmek, kiliseye gitmek gibi.
Aynen. Üçüncüsü tecrübe boyutu. Bu en öznel olanı. Kutsalla temas anında hissedilen duygular. Huzur, huşu, korku, sevgi gibi. Hani kaynakta da geçiyordu. Anlatamam ki, yaşamanız lazım denilen kısım burası işte.
Dördüncüsü bilgi boyutu.
Kutsal metinler, inanç esasları, ritüeller hakkında ne kadar bilgi sahibi olunduğu.
Evet, inanç ve ibadet için bir temel oluşturuyor ama tek başına yeterli değil tabii. Son olarak da etki boyutu.
Bu hepsinin birleşimi gibi mi?
Bir nevi öyle. Diğer dört boyutun, bireyin gündelik hayatındaki düşünce, duygu ve davranışları üzerindeki toplam etkisi. Yani dürüstlük, insan ilişkileri, yeme içme alışkanlıkları, hatta evlilik, doğum kontrolü gibi konulardaki tutumlar bile buraya girebilir.
Bu boyutlar herkeste aynı oranda bulunmuyor anladığım kadarıyla. Biri bir boyutta daha yoğun olabilirken diğeri başka bir boyutta daha öne çıkabilir.
Kesinlikle. Zaten dindarlığın çeşitliliği de buradan kaynaklanıyor biraz.
Bir de Gordon Allport'un ayrımı var, iç kaynaklı ve dış kaynaklı dindarlık. Bu bana çok çarpıcı gelmişti okurken. Yani sadece dindar olup olmamak değil, neden dindar olduğumuz da önemli, öyle mi?
Aynen öyle. Allport'un bu ayrımı doğrudan motivasyona odaklanıyor ve bu motivasyonun psikolojik sonuçları açısından çok önemli farklar yaratabileceğini söylüyor.
Neydi bu ikisi arasındaki temel fark?
İç kaynaklı dindarlıkta kişi dini içtenlikle benimser, hayatını merkezine alır. Din, kendisi için bir amaçtır. Yani statü kazanmak, rahatlamak gibi başka bir amaç için değil, inandığı için yaşar. Samimiyet esastır.
Dış kaynaklı dindarlıkta ise?
Orada din daha çok bir araç gibi görülüyor. Sosyal çevre edinmek, kabul görmek, bir sorundan kurtulmak, kendini güvende hissetmek, hatta bazen kendini haklı çıkarmak için kullanılabilir. Kaynaktaki o zayıflamak için oruç tutmak örneği tam da bunu anlatıyor. Allah sanki kişisel ihtiyaçları gideren bir kaynak gibi algılanabiliyor.
Bu ayrımın sonuçları da farklı oluyor demiştiniz.
Evet, Allport'a göre dış kaynaklı dindarlık, ben merkezciliğe, ön yargılara daha açık olabilirken, iç kaynaklı dindarlık, kişinin kendini aşmasına, daha evrensel bir sevgi, şefkat ve hoşgörü geliştirmesine yardımcı olabiliyor.
Yani dindarlığın nasıl yaşandığı, en az neye inanıldığı kadar belki de daha fazla önemli. Gazali'nin de benzer bir ayrımı varmış sanırım, taklidi tahkiki dindarlık gibi.
Evet, Gazali'nin o gelişimsel aşamaları da aslında benzer bir noktaya işaret ediyor. Taklitten başlayıp araştırarak anlamaya, tahkik ve sonunda da içselleştirip zevk almaya doğru bir yolculuktan bahsediyor. Bu da dindarlığın statik değil, gelişen bir süreç olduğunu gösteriyor.
İşte tam bu noktaya geldik. Gelişim. Dindarlık hayat boyu nasıl değişiyor? Kaynaklar bunun sabit kalmadığını, dinamik olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Yaşamın farklı evrelerinde dindarlığın hem yoğunluğu hem de ifade biçimi değişiyor. Gelişim psikolojisinin kuramlarıyla birlikte düşünmek gerekiyor bunu.
Mesela bebeklikte. Orada bilinçli bir dindarlıktan söz edemeyiz herhalde.
Edemeyiz ama Erikson'un bahsettiği o temel güven duygusu, yani bebeğin anne babasıyla kurduğu güvenli ilişki,
Hı hı.
Veya Kirkpatrick'in bağlanma teorisi?
Evet, bunların ilerideki Tanrı algısını etkilediği düşünülüyor. Güvenli bağlanan bir çocuğun Tanrı'yı da daha güvenilir, sığınılabilir bir varlık olarak algılaması daha kolay olabilir.
Peki erken çocukluk dönemi, 3-7 yaş arası, orada işler değişiyor sanırım.
Evet, orada artık soyut düşünce henüz gelişmediği için çocuklar Tanrı'yı çok somut, antropomorfik yani insana benzeterek hayal ediyorlar. Kaynaktaki Ahmet Altan örneği çok güzeldi. Hani Allah'ı sevimli, beyaz sakallı bir dede gibi düşünmesi.
Ben merkezci de oluyorlar değil mi o dönemde? Yani her şeyi kendi perspektiflerinden anlıyorlar.
Aynen, Piaget'in dediği gibi hikayeleri, anlatılanları kelimesi kelimesine anlıyorlar. İşte tam bu yüzden o dönemde verilen din eğitimi çok kritik.
Kitaptaki okuma parçasının başlığı da zehiri yapan dozdur idi sanırım.
Evet, çok manidar bir başlık. Orada da vurgulanan şey bu. Bu yaşlardaki çocuklara korkuyla, cehennemle, cezayla dolu bir din anlatımı yapmak, o başlangıçtaki olumlu imajı, sevimli dede, yıkıp yerine korkunç bir canavar koyabilir. Tıpkı Altan'ın yaşadığı gibi.
O mektuplar da çok tatlıydı. Sevgili Tanrı, New York'taki kilise çok güzeldi. Bayağı güzel bir evde oturuyorsun. Veya öğretmen günler kısalıp uzuyor dedi, artık bir karar vermelisin. O somut düşünceyi çok net gösteriyor.
Kesinlikle. O yüzden o dönemde sevgi, merhamet temelli, somut örneklerle, hikayelerle anlatım çok daha yapıcı. Cezalandırıcı bir tanrı imajı yerine seven, koruyan bir tanrı imajı oluşturmak önemli.
Peki sonraki dönemler? Orta çocukluk 7-12 yaş.
Oradan mantıksal düşünce biraz daha gelişiyor. Daha az ben merkezciler. Tanrı ile ilişki biraz daha ben şunu yaparsam o da bunu yapar şeklinde bir karşılıklılığa, adalet beklentisine dayanıyor. Kurallar, doğru yanlış ayrımı önem kazanıyor.
Geldik ergenliğe 12-21 yaş. Burası en çalkantılı dönem herhalde.
Olabilir, evet. Çünkü soyut düşünce artık iyice gelişiyor, Piaget. Gençler kimlik arayışına giriyorlar, Erikson. Ben kimim, hayatın anlamı ne gibi varoluşsal sorular sormaya başlıyorlar.
Bu da dinle ilgili sorgulamaları beraberinde getiriyor sanırım. Şüphecilik artıyor mu?
Artabiliyor, evet. Daha önce sorgusuz kabul ettikleri şeyleri eleştirel bir gözle değerlendirmeye başlıyorlar. Ayrıca hormonlar, bedensel değişimler, sosyal beklentiler derken arzularıyla dini kurallar arasında çatışmalar yaşayabiliyorlar.
Din bu dönemde hem bir çatışma kaynağı hem de bir destek olabilir mi?
Kesinlikle. Bazıları için din, bu kimlik krizini aşmada, zorluklarla başa çıkmada önemli bir kaynak olabilirken, bazıları için ciddi bir içsel çatışma ve uzaklaşma nedeni de olabilir. Kişisel dini kararların dine devam edip etmeme veya nasıl devam etme kararının verildiği kritik bir dönem burası.
Peki yetişkinlik? Kitapta ilk yetişkinlik 21-35 yaş için ilginç bir şey söyleniyordu.
Genellikle en az dindar olunan dönemmiş burası.
Evet, genel eğilim bu yönde. Çünkü kariyer yapma, iş kurma, aile kurma gibi dünyevi hedefler ve meşguliyetler daha ön plana çıkıyor. Dini pratiklere ayrılan zaman ve enerji azalabiliyor.
Ama sonra tekrar bir artış mı oluyor?
Genellikle 30'lu yaşlardan sonra, özellikle orta ve son yetişkinlikte 36 yaş ve sonrası dindarlıkta bir artış ve derinleşme eğilimi gözleniyor. Tabii kişi bu yolu seçmişse.
Nedenleri ne olabilir bunun?
Erikson'un üretkenlik dönemi dediği, yani bir şeyler bırakma, kendinden sonrakilere aktarma isteği, hayatın anlamı üzerine daha derin düşünme, bir tür hayat muhasebesi yapma ihtiyacı. Özellikle 40 yaş civarı bu sorgulamalar artabiliyor. Ve tabii yaş ilerledikçe ölüm gerçeğiyle daha fazla yüzleşme, ölüm ötesine dair düşüncelerin artması.
Fiziksel engeller nedeniyle belki ibadet pratiği azalsa bile içsel dindarlık artıyor diyorsunuz.
Evet, genel eğilim bu yönde. Dua, tefekkür, Tanrı ile kişisel ilişki gibi içsel boyutlar daha fazla önem kazanabiliyor. Veya en azından istikrarını koruyor. Yani özetle dindarlık yaşla birlikte genellikle artma ve yaşlılıkta bir platoya ulaşma eğiliminde. Ama tabii bunlar genel eğilimler. Bireysel farklılıklar her zaman var.
Bu kadar çok boyutlu, değişken ve kişisel bir olguyu ölçmek de epey zor olsa gerek. Psikologlar bunu nasıl yapıyor? Başta basit yöntemler kullanılmış dediniz.
Evet, ilk başlarda sadece kiliseye ya da camiye gitme sıklığı, belirli inançlara katılıp katılmama gibi tekil göstergelere bakılmış. Ama bu dindarlığın zenginliğini ve karmaşıklığını yakalamakta yetersiz kalmış tabii.
Sonrasında daha kapsamlı ölçekler geliştirilmiş.
Aynen, Glock'un boyutlarından ya da Allport'un iç dış kaynaklılık ayrımından yola çıkan çok boyutlu ölçekler geliştirilmiş. Bunlar inanç, ibadet, bilgi, tecrübe, etki gibi farklı boyutları bir arada ölçmeye çalışıyor. Batı'da Broen, Lansky, Glock and Stark, Allport and Ross gibi isimlerin çalışmaları var.
Peki Türkiye'de ve İslam dünyasında durum ne? Bu çalışmalar ne zaman başlamış?
Biraz daha geç, genellikle 1960'lar 80'ler sonrası başlamış. Başlangıçta daha çok batıdaki ölçekler, özellikle Allport and Ross'un ölçeği uyarlanarak kullanılmış ama zamanla kültüre özgü, İslami referansları dikkate alan yerel ölçekler de geliştirilmiş.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela Taplamacıoğlu Fırat, Diyap bu alandaki öncü isimlerden. Daha sonra Veysel Uysal'ın geliştirdiği beş boyutlu inanç, etki, ibadet, bilgi, sosyal, İslami dindarlık ölçeği var. Veya Bedir'in dini davranış ölçeği, Es-Sanfu'nun dört boyutlu inanç, ibadet, emirler, yasaklar ölçeği gibi örnekler sayılabilir.
Kaynakta Türkiye'deki bir araştırmanın bulgusu dikkatimi çekmişti.
Türk insanı kendini dindarlığın inanç ve etki boyutlarında daha yüksek puanlarken,
Bilgi ve ibadet boyutlarında daha düşük puanlıyor.
evet, ilginç bir bulgu.
Yani Allah'a inanıyorum, dürüstüm, yardımseverim deme eğilimi, Kur'an'ı anlıyorum, düzenli namaz kılıyorum deme eğiliminden daha yüksek çıkmış. Bu bize ne söylüyor olabilir? Bu üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir konu. Belki şunu gösteriyor olabilir, Türk toplumunda dindarlık daha çok kalbi bir mesele. Bir niyet, bir ahlaki duruş olarak algılanıyor. Ritüelistik devamlılık veya dini metinlere vukufiyet kadar vurgulanmıyor olabilir. Ya da belki işin içinde biraz sosyal olarak arzu edilen cevapları verme eğilimi de vardır.
Yani ben iyi biriyim imajını koruma isteği.
Olabilir. Bu bulgu Türk dindarlığının kendine özgü yapısını anlamak için önemli bir veri. Ama yorumlarken dikkatli olmak lazım. Dindarlığın sadece ne olduğu değil, nasıl algılandığı ve ifade edildiği de önemli.
Gelelim kapanışa doğru en popüler konuya: maneviyat mı, dindarlık mı? Artık bu ikisinin farklı şeyler olduğu söyleniyor. Nedir temel fark? Hani Robert Wuthnow'un o sözü vardı. Dindar değilim ama maneviyatım oldukça güçlüdür.
Evet, bu ayrım son yıllarda çok sık yapılıyor ve psikoloji de bu iki kavramı artık ayrı ayrı ele alıyor. Şöyle özetleyebiliriz belki temel farkları.
Buyurun.
Dindarlık genellikle daha kurumsal yapılarla, yani organize dinlerle, İslam, Hristiyanlık, Yahudilik vb. İlişkili, belirli inanç sistemleri, yerleşik ritüelleri, bir cemaate aidiyeti içeriyor. Daha yapılandırılmış, daha topluluk odaklı ve nispeten daha durağan, kutsal olan da genellikle o dini geleneğin tanımladığı çerçevede anlaşılıyor.
Maneviyat ise
Maneviyat daha bireysel, daha öznel bir arayış, kurumsal yapıların dışında da gelişebiliyor, odak noktası daha çok kişisel anlam bulma, kendini aşma, transcendence ve kutsal olanla, ki bu kutsal illa geleneksel tanrı tanımı olmak zorunda değil doğrudan, kişisel bir bağ kurma tecrübesi. Daha çok duyguya, sezgiye, kişisel deneyime dayanıyor. Daha esnek ve değişken.
Yani biri daha çok dışarıdan belirlenmiş kurallara ve topluluğa, diğeri daha çok içeriden gelen arayışa ve kişisel deneyime mi dayanıyor?
Çok güzel özetlediniz, evet. Mesela biri düzenli olarak camiye veya kiliseye giderken, diğeri belki doğada yürüyüş yaparak, meditasyon yaparak veya bir türbeye gidip çaput bağlayarak o manevi bağlantıyı arıyor olabilir. Maneviyatın tezahürleri daha çeşitli ve kişiye özel olabiliyor.
Peki neden günümüzde bu maneviyat kavramı bu kadar popülerleşti? Dindarlığın yerini mi alıyor sanki?
Kaynaklar birkaç olası nedene işaret ediyor. Birincisi, genel olarak bireyselleşmenin artması.
İnsanlar artık hazır reçeteler yerine kendi yollarını, kendi anlamlarını bulmak istiyorlar.
Kurumsal dinlere karşı bir memnuniyetsizlik de olabilir mi? Katı kurallar, dogmalar, bazen yaşanan olumsuzluklar.
Bu da bir etken tabii. Kurumsal dinlerin bazı yönlerine eleştirel bakan veya kendini o kalıplara sığdıramayan insanlar daha kişisel ve esnek bir maneviyat arayışına yönelebiliyor. Seçme özgürlüğü arzusu da var. Hani kitapta Lego benzetmesi yapılmıştı ya.
Evet, farklı dini veya felsefi unsurları alıp kendi kişisel sistemini kurma gibi.
Aynen. Bir tür spiritüel marketten kendine uygun parçaları seçip birleştirmek gibi. Bir de odak noktasının doktrinden, inanç esaslarından ziyade kişisel tatmine, huzura, iyi hissetmeye kayması var. Anlık tecrübe daha önemli hale gelebiliyor.
Bu durum şu soruyu akla getiriyor tabii. İnsanlar dini veya maneviyatı bir yaşam biçimi olarak mı deneyimliyor, yoksa daha çok kişisel ihtiyaçlarını gideren bir tüketim nesnesi gibi mi yaklaşıyor?
Bu çok kritik bir soru ve kaynaklarda da üstü kapalı olarak değiniliyor. Kişisel tatmine yönelik fetva arayışları, işine geldiği gibi yorumlamalar, rasyonalizasyonlar bu tüketim eğiliminin işaretleri olabilir mi acaba? Dini yaşamak yerine dini kullanmak gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Üzerine düşünülmesi gereken bir nokta gerçekten. Bitirmeden önce kitaptaki o okuma parçasına da kısaca değinelim mi? Zehiri yapan dozdur, çocuğun din eğitiminde denge başlıklı yazı.
Evet, çok önemli mesajlar içeriyordu bence. Özellikle çocukluk dönemiyle ilgili konuştuklarımızla da bağlantılı.
Neydi oradaki temel vurgular?
Birincisi, korku temelli din eğitiminin yıkıcı etkileri, Salzman'dan alıntıyla ezber için zorlama, sürekli Allah'la korkutma, başka dindarları kötüleme gibi yaklaşımların zararları vurgulanıyordu.
Ahmet Altan'ın kendi deneyimi de bunu çok iyi örneklendiriyordu. O sevimli dede imajının nasıl korkunç bir canavara dönüştüğü.
Aynen. Ve buradan çıkan sonuç, olumlu ilk imgelerin ne kadar önemli olduğu. Çocukların somut düşünce yapısı nedeniyle dini kavramların cennet, cehennem, tanrı gibi çok dikkatli, onların anlayacağı dille ve sevgi odaklı aktarılması gerektiği.
Olumlu deneyimlerin önemi de vurgulanıyordu. Camide hoş karşılanma, namaz kılarken çocuğa şefkat gösterme, Peygamberimizin örnekleri gibi.
Kesinlikle. Olumsuz çağrışımlardan kaçınmak gerekiyor. Bir de toplumdaki o cezalandırıcı otorite figürlerini polis, öğretmen, devlet baba, Tanrı'ya yansıtma eğiliminin eleştirisi vardı.
Korkuyu sevgi ve merhametin önüne geçirme tehlikesi.
Ve son olarak ebeveynlerin bazen kendi eksikliklerini telafi etmek için çocuğa aşırı dini yükleme yapma riski. İşte o zehiri yapan dozdur mesajı burada devreye giriyor. Denge çok önemli.
Tam olarak öyle. Aşırıya kaçmadan, korkutmadan, sevdirerek ve yaşayarak örnek olarak verilen bir din eğitimi en sağlıklısı.
Gerçekten çok düşündürücü bir bölümdü. Din, dindarlık, maneviyat, psikolojinin bu kavramlara nasıl baktığını, boyutlarını, gelişimini, ölçüm zorluklarını ve özellikle de günümüzdeki o dindarlık, maneviyat ayrımını konuştuk. Ne kadar kişisel, ne kadar karmaşık ve sürekli değişen alanlar olduğunu bir kez daha gördük.
Evet, her bireyin bu kavramlarla ilişkisi kendine özgü biricik bir hikaye aslında.
Peki tüm bunlar üzerine düşününce belki de dinleyicilerimiz için son bir soru bırakabiliriz akıllarında.
Şöyle bir soru olabilir belki. Bireysel maneviyata yönelik bu artan ilgi ve dinin potansiyel olarak bir tüketim nesnesine dönüşme eğilimi, acaba geleneksel olarak kurumsal dinlerin beslediği ortak değerler, toplumsal dayanışma ve aidiyet duygusu üzerinde uzun vadede nasıl bir etki yaratacak? Bu durum bizi bireyselleşirken yalnızlaştıracak mı, yoksa yeni türden bağların kurulmasına mı olanak sağlayacak? Kaynaklar bunun cevabını vermiyor ama üzerinde düşünmeye değer bir soru bence.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu keyifli ve derinlemesine sohbet için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz. Bu özet Bilal El Fatih tarafından hazırlanmıştır. Gelecek sesli özetlerde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.